Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. How to Skyblock serimize otuz üçüncü bölümümüzde tavuk sesleri arasında devam ediyoruz arkadaşlar. Nerede lan bu tavuk? Oğlum. Şurada mı gıdaklıyor? Nerede gıdaklıyor bu deli tavuk? Neyse arkadaşlar, biz görevlerimize devam edelim. Şimdi öncelikle ben terrace yapmayı öğrendim. Bunun için Spark gerekiyormuş. Yani Spark da daha hızlı oluyormuş. Bunu öğrendim. Ama çok deli mana yiyor. İnanılmayacak kadar. Ben de şu bizim yaprak yiyerek mana üreten arkadaşı kurdum. Şuradan yaprakla besliyorum kendisini. O da sağ olsun bize bol bol mana üretiyor. Zaten diğer zamazingolarımız çalışıyordu. Gördüğünüz gibi bakın takır tukur. Ye kardeşim. Hoppa. Şu elimdeki son yaprakları da bırakayım. Şimdi bugünkü tasarımımız neydi? Öncelikle ben bölüm arasında çalıştım. Öncelikle şuradaki solar panel altıyı ve son kalan fluid storage'imizi yapacağız. Bu iki chapter'ı bitirebilirsek bu bölümde bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle nereden başlayalım? Fluid'dan başlayalım. Şimdi elimizde ne var? Bir tane bin yirmi dörtlük var. Bir tane iki yüz elli altı var. Bir tane altmış dört var. Şurada da dört K var. Şimdi ben neler yaptım? Yaptıklarımı bir toplayayım. Bu ne basıyor şu anda? Güzel. Sarı olandan basıyor. Şimdi şuradan bir kere bir öncelikle bir K'lıklardan basalım diyeceğim ama lapis bitti. Bakalım. Oğlum git lan git. Kaç tane var? Şöyle on tane lapis. Ya malzeme deli yaktı. Deli. Yine bakalım. Fluid. Yani yetiştiremeyebiliriz. Öyle söyleyeyim. Hop. Şöyle. Ondan sonra dört K'lık. dört K'lık için yine lapise ihtiyacımız var. Veya Floral Blue Powder'a ihtiyacımız var. Oo. Bizim lapise ihtiyacımız var. Neyse, burada biraz lapis birikecek. Ona yapacak bir şey yok. Burada bir blok. Buradaki elemenin durumu nedir? Daha çok taş var. Mesela buna niye gelmiyor? Çünkü buradakileri harcadık. Burada bir tane var. Burada iki tane var. Şuraya biraz destek atmamız lazım. Şunda nedir? Durum patlak. Şöyle yapalım. Şurada gravel'larımız vardı. Şimdi compressed gravel. Şöyle iki tane alalım. Şimdi öncelikle şuna bir destek atalım. Şu arkadaşa destek atsak. Şu arkadaşa bir destek atalım. Ondan sonra şurayı bir besleyelim. Hop. Gayet güzel. Bu burada gazlamaya devam etsin. Şimdi gelelim solar panellere. O zaman. Dediğim gibi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Solar panel gerçekten çok uğraştırdı. O yüzden beraber bitirelim istedim. Gördüğünüz gibi dört tane panelimiz var. Şimdi üç tane şu arkadaştan ihtiyacımız var. Dolayısıyla üç tane bu arkadaştan ihtiyacımız var. Şimdi fotovoltaiklerden şöyle bir, iki, üç. Bunun için yanılmıyorsam yirmi dört tane glowstone'a ihtiyacımız var. Her biri iki bin alıyor. Dolayısıyla sekiz tane, evet yirmi dört tane glowstone'a ihtiyacımız var. Şu yirmi dört ve Blaze'e ihtiyacımız var. altı tane. Şöyle şunları bir alalım. Hemen geliyoruz. Dur. Oraya gelmiyoruz. Önce buraya gidiyoruz. Basıyor mu buraya? Aynen. Bu arkadaşlar ola dursunlar. Sonra machine frame'lere ihtiyacımız var bir tane. Şimdi öncelikle şuna ihtiyacımız var. Elektrum lazım. Elektrum bitmiş. üç, dört. Şimdi burası kapalı. Burası açık. Burayı da kapatalım. Gold döküyormuşuz. Şimdi şunu alalım. Hoppa. Fuel var. Şu arkadaşlar hemen bir pişsin. Ver oğlum. Ver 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 ver. Hoppa. Elektrum gear'ımız da hazır. Ben niye bu kadar acıkıyorum ya?
Çünkü rastgele yemek yiyoruz. Şimdi şu bir üst seviye. Sonra Singalium'dan bayağı yapmıştım. Ah. Bunun gear'ını yapmadım ben ya. Yaptım. Aynen burada var. Şöyle dört tane sallayalım yine. Bir gear de alalım. Eridiler. Hop. Şu arkadaşı da koyalım. Şimdi geldik Zorna'nın Zort dediği yer. Machine Frame'in en üst seviyesini yapacağız. Bunun için bize ne yazık ki Enderium Gear lazım. Enderium. Şimdi biraz daha Enderium yapacağız. Enderium sayımız az. Yani şu arkadaş halletti mi? üç tane hazır. Bunları da Blazer'le koyduğumuz zaman bize en üst seviye Volvatic Cell'den verecek. Şimdi Enderium yapmak için ne lazım? Molten Enderium. Hop. Silver. Tin. Shiny. Resonant Ender. Şimdi öncelikle bir kere bir Silver. bir, iki, üç, dört tane silver. Ondan sonra şuradan bir tekrar bakalım. Bu değil. Şu. İki katı oranında tin. Yani sekiz tane tin, sekiz tane shiny. Resonant içinde dört tane lazım. Şimdi tin şöyle sekiz tane, shiny dört tane ve Ender Eye. Şimdi dört yaptıysak bize on altı tane lazım. Aynen. on altı tanesi işimizi görmesi lazım. Bunlar kapalı mı? Kapalı. Bak garip bir karışım olacak. Hadi bakalım. Şöyle bir sallayalım. Onlar da eridi. Ender Eye'lar kaldı. on altı tane Enderium. Biz bir tanesinden şey dökeceğiz.
Hoppa. Geri kalanını sal gelsin. Şimdi şunu attık. Machine frame. Resonant machine frame'imiz de hazır. Hemen gidelim. Buradaki Volvotic cell'ler hazır mı? Volvotic cell'ler hazır. Şunu bir atalım. Şimdi ne lazım bize başka? Hemen bakalım. Solar panel için aynen. Şu en alttaki Resonant Cell Frame lazım. Bunun için şu arkadaş yanılmıyorsam kırk taneydi. Redstone. Şöyle kırk tane. Hemen bunu da basalım. Şimdi sen şunları bir erit. Senin içine dolsun. Aynen. Ondan sonra Enderium'larımız gelecek. Bu şeyden kurtulacağız. Hop. Solar panel davasından kurtulacağız arkadaşlar. Lapis ne durumda? üç blok olmuş. Şöyle iki tane daha alayım. Şimdi solar. Ne bekliyoruz? Heh, yukarıdaki aleti bekliyorduk. Bu şu anda doldurmaya başladı. Çok güzel. Şimdi biz de fluid'lar için biraz daha çalışalım. dört tane bundan yapabildik. Dolayısıyla lapis yok. Veya blue powder diyor. Blue powder'ın kolay bir yolu var mı? sekiz tane var burada. Bu bize yetmez. Şu arkadaş ne durumda? Güzel. Bak lapis olayını unuttuk. Başımıza bela oldu. Şimdi burada bayağı yaprak olmuş. Bu yaprakları bir alayım. Şunu da şey diyeyim. No. Aslında Autonomous Actuator yapabilir miyiz? Autonomous. Aynen. Buna yanılmıyorsam elektrik gerekecek. Şimdi şöyle bir şey yapsak. Hoppa.
Tamamdır. Şimdi bir tane de survival jeneratör alsak. Coal. Şuna yeterli enerjiyi depolar mı? Bu otomatik buraya bıraksa şu arkadaş almaz mı acaba? Hop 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 hop, şu doldu herhalde. Aynen. Şimdi redstone serimiz hazır. Hemen gelelim. Enderiumları alalım. bir, iki, üç, dört. Bu da ortaya. Şu da rezonant. Artık solar panel için önümüzde bir engel kalmadı. Şu solar panelimiz. Hemen görevimizi kontrol edelim. Aynen. Gördüğünüz gibi Are You Tired görevlerimiz de bitmiş oldu. Hatta bak burada solar panel beş verdi bize. Gayet güzel. Bunu da şuraya koysak. Hemen bir uyuyalım. Hoppa. Şimdi şunu bir şuraya atalım. Sen bizle gel. Seni ileriye takacağım. Aynen. Hiç buna gerek yok. Enerji basıyor mu? Basıyor. Oo, hem de deli basıyor. Gayet güzel. Hoppa. Şu yaprakları da şuraya bir koyayım. Çünkü manaya çok ihtiyaç var arkadaşlar. Şu arkadaşları da bir gazlayalım. Tamamdır. Hemen gidelim şuraya da solar panelimizi takalım artık. Gerçi şey diktiğimiz için burada yaratık spawn olmuyor. Aynen. Sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görev de tamamlandı. Bu chapter'ımız da bitti. Ne kaldı burada? Blood Magic kaldı. Yapmayacağız. Monster Hunter. Hmm. Şimdi bunun için ne lazımdı bize? Miniature Yellow Heart. Şimdi Yellow Heart'ımız yok. Burada çıkan bir şey yok. Şurada var mı? Yok. Bunun için ne yapmamız lazım? Wither mı kesmemiz lazım? Galiba Wither'dan çıkıyordu. Şimdi iki tane Wither Head var. Bu bize yetmez. Şöyle bir şey yapsak. Şimdi bu sarı kalp yapmanın başka yolu yok mu? Yok. Herhangi bir tarif yok. Şimdi bir tane Safari Net alalım. Pink Slime, Cove, boş. Şu arkadaşı aldık. Sonra kılıcımızı alalım. Cleaver. Hoppa. Şunlar bir gitsin. Tamamdır. Karnımızı bir doyuralım. Şimdi bakalım bir tane Wither Skeleton bulabilirsek çok işimize yarayabilir. Hoppa. Sakin olun. Burada niye domuzlar var ya? Şimdi şuradan Blaze'e gidelim. Blaze'ler burada. Şimdi bize Wither Skeleton lazım. Hoppa. Burada yok. Şurada Soul Sand var. Şu tarafa bir gidelim. Hoppa. Şuradan bir şunu bir hard'a çevirelim. Şurada bir Compressed Skeleton görüyorum ama yok.
Arkadaş. Koskoca kalesin. Sende niye bir yaratık yok? Şu tarafa doğru bir koşalım. Compress zombie pigman diyor. Yok. Bu zaten geldiğimiz yer. Sanki şurada bir gördüğüm gibi. Compress zombie pigman. Ya burada blaze'ler var yine. Şunları bir alalım. Hadi oğlum ya. Ulan bir tane wither skeleton istiyorum ya. beş tane çıktı. Hay maşallah. Şurada iskeletler görünüyor ama. Ghast sesi duyuyorum. Şu kalenin içine çıkalım. Burada bir şey yok. Şurada yine zombi pigmenler var. Bu geldiğimiz yer. Arkadaş, wither skeleton ya. Şurada bir tane var. Hoppa. Şu tarafta. Burada blaze'ler var.
Cleaver'ımız sağ olsun. Gayet. Aha, Wither'dan zehirlendim. Nerede oğlum bu ya? Şu tarafta mısın sen? Yok. Yine saçma bir yere geldik. Takıldık. Şurada. Bir daha bakacağım. Orada yok. E demin görmüştüm bunu ben. Şurada. Burası neresi? Şu tarafa döneceğiz. Şöyle döneceğiz. Şurada bir yerde görünüyor ya. Dur oğlum ya. Dur ya. Aşağıda mı ya? Aynen, sanki orada gibi. Aynen. Gel. Hoppa. Tamam, şimdi öldürebilirsiniz artık. Hiç sıkıntı yok. Pataklayın. Hatta ben direkt size yardımcı olacağım. Oh. Öl, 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 öl. Gel. Şimdi bu arkadaş da tamam. Solar panel görevimiz de tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümü burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölümde biraz daha lapis biriktirip yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.